Merhabalar kıymetli harici takipçileri. Bugün yine gündemde olan tüm gelişmeleri sizlerle birlikte değerlendirmeye devam edeceğiz. Bugün önemli bir konuğum var. Brüksel'den bağlanıyor gazeteci Ahmetcan Uzlaşık bizlerle birlikte. Hoş geldin Ahmet.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi Ahmetcan'a Brüksel'e bağlanmışken önemli bir konu yaşandı aslında. Avrupa Birliği Komisyon Başkanı von der Leyen'in önemli açıklamaları vardı. Fransa'nın Strasbourg kentinde gerçekleştirilen Avrupa Parlamentosu Genel Kurul oturumunda yıllık sunum planlarını ve yıllık birliğin durumu konuşması gerçekleştirildi Von der Leyen tarafından ama çarpıcı açıklamalar vardı. Bildiğiniz üzere von der Leyen aslında Ukrayna Savaşı'ndaki ısrarıyla ön plana çıkıyordu. Güvenlik ve ticaretle alakalı da önemli açıklamalar oldu. Yine yeşil dönüşümle alakalı da bazı açıklamalar vardı. Dilerseniz bunların hepsini Ahmetcan Uzlaşık'tan alalım. Evet Ahmetcan, ilk olarak nasıl başlamak istersin? Bu durum neydi? Von der Leyen'in görüşmesi öncesi ve sonrasında neler yaşandı?
Şimdi bu seneki Birliğin Durumu konuşması aslında bayağı bir gergin geçti. Yani bu konuşmaları ben 3-4 senedir yaklaşık takip etmeye çalışıyorum. İlk defa bu kadar gergin bir ortam gördüm. Dediğiniz gibi Komisyon Başkanı Ursula von der Leyen bu konuşmayı 2019 yılında Komisyon Başkanı olduğundan beri her sene yapıyor ve ilk defa bu kadar fazla tepkiyle karşılaştı diyebiliriz. Bu konuşmadan önce ben baktım, Eylül ayının başında yayınlanmış bir ankete göre 10 Avrupalı'dan 6'sı şu anda Ursula von der Leyen istifasını talep ediyor. Bunun da en büyük sebebi tabii ki ABD ile olan ticaret anlaşması, yeni imzalanan ticaret anlaşması biliyorsunuz %15 bizim işte flat tax dediğimiz şeyi Ursula von der Leyen kabul etti ve sabit gümrük vergisini kabul etti ve bu tabii ki çok dengesiz bir anlaşma olarak kamuoyunda tartışıldı. Avrupa medyası da bunu çok sıklıkla tartıştı. Bu tabii ki en büyük sebebiydi ama birkaç sebebi daha var aslında Ursula von der Leyen'e tepkilerin birkaç sebebi daha var.
Evet.
Bunlardan en öncesi, en önemlisi ABD ile yapılan ticaret anlaşması. Ursula von der Leyen özellikle Birliğin Durumu konuşması zaten ABD ile bir ticaret savaşından kaçınmak için bu anlaşmayı imzaladığını ve bu şekilde Avrupa vatandaşlarının işlerini korumayı amaçladığını söyledi. Tabii ki bu Avrupa medyası tarafından da Avrupa kamuoyu tarafından da bir geri adım olarak algılandı. Bu dediğim gibi eleştirilerin Başlıca noktası. İkinci en önemli konu tabii ki çiftçiler. Biliyorsunuz çiftçiler yıllardır Avrupa'da çok fazla eylem yapıyorlar ve özellikle daha sağ kanadından parlamentonun Avrupa Birliği'ne Mercosur'la yaptığı serbest ticaret anlaşması ve bunun Avrupa Birliği içerisinde çiftçileri nasıl etkileneceği çok fazla tartışıldı ve konuşma sırasında da eleştirildi.
Hı hı.
Yine soldan çok fazla eleştiri var Ursula von der Leyen'e. Bunların da en önemlisi tabii ki iklim politikalarından süre geliyor.
Evet.
Biliyorsunuz 2019 yılında komisyon başkanı olduğunda kendisi yeşil dönüşüm fikriyle ve planlarıyla çok ciddi takdir toplamıştı. Fakat son geçtiğimiz 6 seneye baktığımızda bu politikalardan yavaş yavaş uzaklaşıldığını görüyoruz. Özellikle geçen seneki Avrupa Parlamentosu seçimlerinden sonra parlamentonun kompozisyonunun daha sağa kayması ve Ursula von der Leyen'in de buna bağlı olarak da daha sağ politikalar izlemeye başlamasıyla beraber yeşil dönüşümden ve sürdürülebilir kalkınmadan yavaşça aslında uzaklaşıldığını ve tavizler verildiğini görüyoruz. Bu çok önemli bir eleştiri noktası soldan Ursula von der Leyen'e gelen.
Evet.
Diğer bir önemli konu da tabii ki Gazze meselesi. Gazze meselesi konusunda Ursula von der Leyen'in uzun süredir Avrupa kamuoyunu tatmin etmeyen açıklamaları vardı. Özellikle İsrail'e desteğini sıklıkla açıklaması ve Gazze'de yaşanan meselelerden daha pasif bir dille bahsetmesi buna önemli bir etkendi ve konuşma sırasında özellikle sol milletvekillerinin kırmızı giyindiğini gördük ve kendileri zaten orada Ursula von der Leyen'in uzun süredir bu konuşmada İsrail eleştirmesi noktasında ciddi bir baskı altına almaya başlamışlardı. Bunun etkilerini konuşma sırasında gördük. Tabii parlamentonun kompozisyonu dedim. Özellikle geçtiğimiz sene Avrupa Parlamentosu seçimleri sonucunda parlamento daha sağcı bir yapıya evrildi. Bunu hatırlatmakta fayda var. 720 milletvekili bulunuyor Avrupa Parlamentosu'nda ve bunun 188'i Avrupa Halk Partisi, yani von der Leyen'in kendi partisinden, ki şunu da eklemem lazım.
Hı.
Kendi partisinin içinden de çok fazla eleştiri var Ursula von der Leyen'e. Ve bunun yanında 136 tane Sosyalist Demokrat gruptan, SND grubundan milletvekili ve 84 ve 78 sırayla Avrupa Muhafazakarları ve Avrupa Yurtseverleri kendi gruplarını oluşturdular ve buradan şunu görüyoruz ki Avrupa, zaten parlamentonun büyük bir çoğunluğu şu anda aşırı sağcı veya sağcılardan oluşuyor.
Tamam.
Bu da tabii ki Ursula von der Leyen'i ciddi anlamda etkiliyor ki kendi konuşma sırasında sözü sıklıkla bölündü. Yani ben açık konuşmak gerekirse 3-4 senedir takip ettiğim Birliğin Durumu konuşmalarından konuşmaların hiçbirinde bu kadar fazla tepki görmemiştim von der Leyen'e karşı. Sözü sık ve sıklıkla yuhalandı, öyle söyleyeyim.
Evet.
Dediğim gibi kendi partisi içerisinden de kendisine karşı tepkiler var. Şöyle özetleyebiliriz aslında. Sağdan kendisine ticaret, ekonomi ve göç bağlamında eleştiriler varken soldan da Gazze konusundaki tutumu ve iklim noktasında kendisine ciddi eleştiriler var. Bu şekilde özetleyebilirim.
Rusya konusunda herhangi bir açılması gereken konu oldu mu? Bildiğimiz kadarıyla zaten Ukrayna'nın savaş çabalarını finanse etmek için yeni bir yardım paketi tartışılıyordu.
Evet.
Bu da 170 milyar avro olarak biliniyordu. Bu konu nasıl karşılandı Avrupa Parlamentosu ve kamuoyu nezdinde?
Öncelikle şunu söyleyeyim, bunu biz önceki yayında da tartışmıştık. Birçok uzman aslında biraz haksız çıktı çünkü Trump'ın başa gelmesinden sonra yavaş yavaş Avrupa Birliği'nin Ukrayna'ya olan desteğini azaltacağını öngörüyordu herkes. Fakat bu böyle gerçekleşmedi. En sonki, yani dünkü birliğin durumu konuşmasında da şunu gördük ki Avrupa Birliği hala Ukrayna'yı desteklemek için elinden geleni yapmaya hazır. Bunun da yine bazı emarelerini gördük diyeyim. 19. yaptırım paketini en kısa zamanda tamamlayacaklarını açıkladı Ursula von der Leyen ki paket yayınlandığı zaman onu ayrıca konuşuruz. Bir drone kalkanı oluşturacaklarını açıkladı Doğu sınırında, özellikle Baltık ülkelerini kapsayan. Çünkü yakın zamanda işte Rusya'dan Polonya'ya karşı gerçekleşen drone saldırılarını ya da drone tacizlerini zaten sıklıkla Avrupa medyası şu anda tartışıyor. Ve burada bir drone kalkanı projesi yapmak istediklerini söyledi ve drone konusunda daha fazla askeri ekonomik işbirliğine gideceğini söyledi Ursula von der Leyen, özellikle Rusya sınırındaki Avrupa Birliği ülkeleriyle.
Evet.
Bir de tabii ki Rus varlıkları dondurulmuştu hatırlarsanız ilk yaptırım paketleriyle beraber. Bu yaptırım paketleriyle dondurulan Rus varlıklarının Ukrayna'ya bir şekilde bir kredi olarak aktarılmasını ve bu şekilde artık Ukrayna'ya karşı Ukrayna'ya verilen yardımların Avrupa'daki Avrupa Birliği vatandaşlarının cebinden değil, Rus varlıkları aracılığıyla Ukrayna'nın desteklenmesi konuşuluyordu zaten bir süredir. Bunu yapacaklarını açıkladı. Sonra da bunun bir şekilde Rusya-Ukrayna savaşı bittikten sonra Rusya'dan savaş tazminatı olarak Ukrayna'nın Rusya'ya tekrar geri ödeyebileceğini aktardı. Yani Rus varlıklarının evet bu savaşın finanse edilmesi noktasında kullanabileceğini söyledi. Ama tabii bu gerçekleşebilir mi? Bundan henüz emin değiliz. Bunu ilerleyen dönemde göreceğiz. Tabii güvenlik dedik, bir en önemli söylediği şeylerden bir tanesi ki bu medyada manşetlere taşındı. Europe must fight dedi Ursula von der Leyen. Yani Avrupa savaşmak zorunda dedi ve özellikle jeopolitik istikrarsızlıktan çok fazla bahsetti.
Avrupa.
Yani önceki birliğin durumu konuşmalarında bahsetmediği kadar güvenlikten ve jeopolitik değişkenlerden bu konuşmada bahsetti. Ve burada dedi ki yine Avrupa Birliği bir barış projesidir. Bir barış projesi olarak kuruldu ama artık Avrupa Birliği'nin kurulduğu günlerde değiliz. O yüzden Avrupa Birliği hazır olmalı, kendi güvenliğini kendi sağlamalı şeklinde ifadelerde bulundu. İşte 2030'a hazırlık paketinden bahsetti. Readiness 2030. 800 milyar dolarlık bir askeri finansmanın mobilize edileceğinden bahsetti ki bu zaten aylardır konuşuluyordu aslında.
Almanya'da zaten bu kanaatte 2029'a kadar askeri finansman artırma yönünde hazırlıkları var.
Evet.
Peki Şimdi bu enerji konusuna da değineceğiz ama istersen burayı tamamla. Süremiz de daralıyor. Hemen enerji konusuna değinelim. O da önemli bir başlık bence.
Evet, SAFE'den bahsetti aslında. Security for Europe diye bunu bir önceki yayında da birazcık bahsetmiştik. SAFE ne diye açıklayacak olursak 150 milyar dolarlık aslında bir kredi havuzu diyebiliriz buna. Avrupa Birliği'nin savunma sanayisini güçlendirmek için kurduğu yeni bir finansman aracı. Yani burada kabaca şöyle söyleyebiliriz. 150 milyar dolarlık, özür dilerim, 150 milyar euroluk bir kredi havuzu var ve bu ülkeler bu kaynaktan uygun şartlarla borç alıp mühimmat, drone ki drone konusuna özellikle değiniyorlar. Çünkü Ukrayna Savaşı'nda dronların ne kadar etkili olduğunu bizzat gördüler. Siber güvenlik ve altyapı koruması gibi alanlarda ortak alımlar yapılmasını sağlayacak bir kredi havuzu aslında bu. Burada bir tane şart var. Bu alımların çoğunluğunun Avrupalı üreticilerden olması gerekiyor. Böylece plan şu, hem savunma sanayi kapasitesi artacak Avrupa Birliği'nin hem de dışa bağımlılığı daha az hale gelecek. Yani stratejik otonomi hedefiyle uyumlu bir şey bu Avrupa Birliği'nin. Tabii burada da yine üye ülkelerin kendi aralarında anlaşmazlıkları var ve olacaktır da önümüzdeki dönemde. İstiyorsanız buradan Gazze meselesine de geçebiliriz. Çünkü Gazze meselesi...
Gazze meselesine bu önemli. Çünkü güvenlikten sonra bunu tartışmamız da daha iyi olacaktır. Şimdi Gazze konusunda Avrupa'nın zaten tutumu
Evet.
ülkeden ülkeye farklılık gösterebiliyor. İspanya çok farklı görüşlerde, Fransa farklı görüşlerde, Filistin'i en azından devlet olarak tanıma statüsünde daha 2 gün önce İspanya'nın büyük bir çıkışı oldu hatırladığım kadarıyla. Yanlışsam düzeltirsin. Şimdi sağcı hükümetlerin çoğaldığını söylemiştik ama sağcı hükümetler bile kendi içerisinde Filistin konusunda ayrılığa düşmüş durumdalar.
Evet.
Şimdi Avrupa Parlamentosu'nda Gazze konusuyla alakalı neler konuşuldu, dediğin gibi protestolar da söz konusuydu ama genel tutum sence nasıl şekilleniyor şu anda?
Valla aslında Avrupa'da son Gazze konusu yaşanan en büyük gelişme benim de yaşadığım Belçika'nın Filistin'i tanıma kararıydı. Şartlı tanıma kararı. Bu çok tartışıldı. Geçtiğimiz hafta hatta yeni atanan Büyükelçiyle, Türkiye Büyükelçisiyle de bu konuyu da konuşma şansı yakalamıştık. Şartlı, yani rehinelerin bırakılması şartıyla Belçika Filistin tanımaya hazır olduğunu söyledi. Ki zaten Belçika tarihsel olarak Filistin konusunda diğer Avrupa Birliği üye ülkelerine göre daha farklı bir pozisyonu vardır. Şimdi parlamentoda ne konuşuldu? Açıkçası ben şunu hissettim birazcık. Ursula von der Leyen tabii konuşmasını hazırlayan birçok siyasal iletişimci var ve çok dikkatli hazırlıyorlar. Rusya'dan bahsederken hep aktif bir dil kullanıyor Ursula von der Leyen. Yani Rusya saldırdı, Rusya bunu yaptı, Rusya geçen gün saldırdı, şu kadar kişi öldürdü. Ama Gazze meselesinden veya Filistin meselesini konuşurken özellikle pasif bir dil kullanıyorlar. Yani Gazze'de yaşanan açlık çok kötü, Gazze'de yaşanan insanlık dramı çok kötü ama özellikle direkt İsrail'in adını bu saldırılarda kullanmıyorlar.
Bulamıyorlar.
Ben konuşmaya da böyle başladığı zaman ki Roberta Metsola Avrupa Parlamentosu Başkanı da bu şekilde başlayınca ben dedim ki tamam herhalde yine İsrail'in çok adını anmadan bu konuşmayı bitirecekler dedim ama artık öyle bir biriken bir öfke var ki yani Avrupa kamuoyunda Ursula von der Leyen'e karşı ve yani geçtiğimiz birkaç ay önceye kadar hala İsrail Cumhurbaşkanı'nı arayıp Telefonda ölen İsrail askerleri için taziyelerini ileten bir Avrupa Komisyonu Başkanı'ndan bahsediyoruz.
Evet.
Ama bu konuşmada artık bu baskıların birazcık sonuç verdiğini gördük ve ilk defa yaptırım kelimesini kullandı. Hatta önce measure dedi, yani sınırlandırma kelimesini kullandı. Ben dedim ki herhalde yaptırım kullanmayacak dedim. Fakat konuşmanın ilerleyen kısımlarında yaptırımdan da bahsetti. Ne dedi? Horizon Europe fonu var Avrupa Birliği'nin, çok ünlü.
Hı hı.
Bunun bir kısmının durdurulacağını, yani dondurulacağından bahsetti ama sadece bir kısmı dedi ve hangi kısımları olduğundan bahsetmedi. Ve bunun da çoğunluğa takıldığını söyledi. Yani Avrupa Parlamentosu'ndaki çoğunluğa takıldığını söyledi.
Evet.
Ki zaten kendisi sıklıkla işte konuşma sırasında da söylediği üzere komisyonun Gazze konusunda yapabilecekleri sınırlı, parlamento konseye beraber çalışmalı dedi. İşte Gazze'ye Avrupa Birliği'nin yaptığı yardımlardan bahsetti vesaire vesaire. Şu çok önemliydi. İkili ilişkilerde İsrail o desteğin durdurulacağını söyledi Ursula von der Leyen. Özellikle İsrail Ticaret Anlaşması'nın askıya alınacağını söyledi. İsrail'le olan serbest ticaret anlaşmasının askıya alınacağını söyledi. Ama bunun İsrailli sivil toplum kuruluşlarını kapsamayacağını ekledi.
Evet.
Yani burada aslında birçok açıklık var. Yani bu konuşmaların hepsinde. Yani detaylı okunursa. Ve şu çok önemliydi. İllegal yerleşimcilere ve İsrail'deki bazı ekstremist bakanlara spesifik olarak özel yaptırımların uygulanacağından bahsetti. Aslında yaptırım kelimesini burada kullandı. Yani İsrail'deki bazı bakanlara ad vermedi, isim vermedi ama kimler olduğunu tahmin edebiliyoruz. Bir de Gazze topraklarına yerleşen illegal yerleşimcilere de aynı şekilde yaptırım uygulanacağından bahsetti. Bir Filistin Bağış Grubu'nun oluşturulacağını söyledi. Sonra da kendisi bu sefer İsrail halkının dostuyum diye başka bir kısma geçti ve Hamas'ın yine Ekim'deki saldırılarını kınadı.
Hı.
Bu sırada öncesinde Gazze'ye yardım açıkladığı zaman yuhalanmıştı sağcı milletvekilleri tarafından. Bunu söylediği zaman da solcu milletvekilleri tarafından yuhalanmaya başladı. İsrail halkının ben yakın dostuyum dedikten sonra da oradan yuhalanmaya başladı. Bu kısımlar önemliydi Gazze meselesi hakkında. Dünkü Ursula von der Leyen'in konuşmasında.
Peki son olarak bu enerji konusu da söz konusu. Enerji faturalarının milyonlarca Avrupalı için endişe kaynağı oldu artık biliniyor. Sen de orada yaşıyorsun. Avrupa bir enerji krizine doğru sürükleniyor mu tartışmaları varken son günlerde zaten bu Ukrayna-Rusya savaşının da getirdiği sonuçlardan dolayı ciddi bir enerji kriziyle karşı karşıya Avrupa'yı görüyoruz.
Evet.
Von der Leyen enerji altyapısı ve bağlantı hatlarında açılan modernize etmek için şu anda şöyle bir açıklamada bulunmuş. Şebeke altyapımızı güçlendirmek ve izin süreçlerini hızlandırmak için yeni bir şebeke paketi önereceğiz demiş. Buradan da şunu anlıyoruz ki Avrupalı ortaklarıyla birlikte yeni bir enerji sorununu çözmek için arayışa girecekler gibi gözüküyor. Şimdi bir yandan bu enerji sorunu çözmeye çalışan bir von der Leyen var. Bir taraftan da Rusya savaşını daha da alevlendirmek isteyen von der Leyen gözüküyoruz. Çıkarttığı fonlarla, yardımlarla birlikte. Sence gerçekten Avrupa'daki enerji sorununun çözümü böyle bir ortak noktayla Avrupa Birliği ülkelerinin birleşmesiyle çözülebilir mi?
Yani şimdi zaten konuşmasında da tekrarladığı üzere Rusya'dan gazı kesmek konusunda çok kararlılar. Zaten gaz şu anda büyük çoğunlukla Türkiye üzerinden giriyor ve daha çok Orta Avrupa ülkelerinin ihtiyaçlarını gidermek üzerine kurulu bir sistem var. Türk Stream aracılığıyla. LNG ithalatını arttıracaklarını söyledi. Bu çok önemli. Ya burada aslında LNG'yi, yani LNG'yi kimden almak istediği çok belli. Amerika'dan almak istiyorlar. Zaten Ursula von der Leyen'in ticaret anlaşmasında da Amerika'yı tatmin etmek için birçok konuda Amerika'ya uygulanan gümrük tarifelerini kıstığını biliyoruz. Yani aslında zaten en çok eleştirdiği noktalardan bir tanesi de buydu.
Tam ben de oraya gelecektim işte. Bir de bunun ticaret savaşı boyutu var. Bir ticari boyutu var.
Evet, yani evet, hem Avrupa'dan, özür dilerim, Amerika'dan Amerika'ya sattığınız ürünlerde %15'lik bir gümrük tarifesini kabul ediyorsunuz ki bunu da şöyle pazarlıyor. Parlamento konuşmasında şöyle söyledi. Diğer ülkelere göre, yani rakiplerimize göre daha iyi bir anlaşma aldık dedi. Yani bu çok önemli yani. Hani biz de zarar gördük ama biz daha iyi bir anlaşma aldık. Tabii bu anlaşmayı nasıl aldı? Bu anlaşmayı almasının en öncelikli sebebi ve motivasyonu ABD'den gelen, ABD'den ithal ettikleri birçok üründe aslında gümrük tarifesi indirimine gitmeleriydi.
Evet.
Burada zaten çok önemli bir şey var. SND'nin lideri Garcia şunu söyledi. Avrupa stratejik otonomisi, yani Türkçe çevirince tam belki uymamış olabilir ama Avrupa'nın stratejik otonomisi bir golf sahasının altına gömüldü dedi. Yani bu da İskoçya'daki Trump von der Leyen görüşmesi atıf yapıyor aslında. Bu çok önemli bir kısım olduğunu söyleyebilirim. 500 milyar dolarlık Avrupa Birliği'nin Amerika'ya her sene ihracatı var. Ve tabii ki Avrupa Birliği bu ticaret savaşına girseydi daha fazla zarar göreceğini iddia ediyor. Tabii dediğiniz enerji kısmında dediğim gibi LNG'ye yüklenmek istiyor Avrupa Birliği ama burada Rusya'dan hala LNG alıyor. Bunu da konuşmak lazım. Bu çok fazla konuşulmuyor. Bir de tabii ki burada Avrupa Birliği'nin ABD'ye daha fazla bağımlı olma ihtimali var. Bu şekilde söyleyebilirim. Yani bence enerji konusunda hala çok tatmin edici bir yol haritası yok. Zaten Avrupa medyasında da farklı düşünceler var. Yani Avrupa'daki think tankler, düşünce kuruluşları, medya gibi boyutlarında farklı farklı çözümler konuşuluyor. Ama şu anda benim gördüğüm kadarıyla ev krizine de değindi bu arada. Ev ve enerji krizini ben birlikte değerlendiriyorum.
Konut krizine de değindi.
Çünkü toplumu rahatsız eden iki tane mesele ve bence Avrupa'daki liberal demokratik merkez uzun süredir bu konulara eskiden çok fazla değinmiyordu. Şu anda daha fazla değinerek aslında birazcık evet,
Bu Avrupa'daki konut krizinin temellendirmesinde göçmen sorunu yatıyor mu peki? Çünkü çok fazla göç aldı Avrupa bildiğimiz üzere. Zaten Avrupa kısıtlı bir toprak. Yani konut arzı nasıl gerçekleşiyor onu bilmiyorum Avrupa'da. Ancak Türkiye'de de söz konusu süreç işliyor. Yani konut krizi Türkiye'de de baş göstermiş durumda. Artan faiz oranlarından tut işte Nüfusla birlikte büyük bir kriz var ama Avrupa sence bu konut krizini nereye bağlayacak, bitirebilecek mi?
Yani biraz zor bir soru, çok da alanım değil ama yani benim konuştuğum, en azından daha önce haricide yayın yaptığım post-Keynesyen bir iktisatçı İlhan Dövüş, Doktor İlhan Dövüş'ün de söylediği üzere öncelikle gayrimenkul tekellerinin kırılması lazım dünyanın her yerinde konut krizini çözmek için. Ondan sonra da kamu aracılığıyla sosyal evlere, yani social housing dediğimiz boyuta yatırım yapılması lazım.
Hı hı.
Burada tabii göçmenleri suçlamak birazcık kolaycılığa kaçmak oluyor ama Avrupa'daki aşırı sağ partilerin de bunu kullanarak ciddi bir popülarite yakaladığı ortada.
Hı.
Çünkü liberal merkezin görmediği sorunları görerek gerçekçi olmayan çözümler de olsa bu şekilde bu sorunları gördüklerini belirterek aslında ciddi anlamda oy topluyorlar.
Hı hı.
Bu da önemli bir nokta.
Evet.
Türkiye'de de bunun örneklerini görüyoruz. Avrupa'da baktığınız zaman geçen günlerde görmüştüm. Avrupa'da konut sahipliği oranına baktığınız zaman en düşük Batı Avrupa'da. En yüksek de Doğu Avrupa'da, yani eski Sovyet ülkelerinde.
Hı.
Özellikle Romanya'ya, Bulgaristan'a baktığınız zaman %90'lara varan konut sahipliği var. Yani insanlar yaşadıkları evin sahibi ama batıya doğru
Ya bugün Rusya'da bile aynı şey geçerli. Rusya'da çoğu insanın yani Sovyet döneminden kalma mirasla birlikte hala konutları var.
Evet.
Hani eski püskü şu bu diyebiliriz ama çoğu gazeteci bunu böyle anlatırken karanlık Sovyet evleri gibi böyle bir betimlemeyle anlatıyor ama sonuçta ortada bir Evet.
Tabii. Sosyal medyada görürsünüz. Sovyet evlerini paylaşıp da çok eleştirirler ama yani şunu da unutmamak lazım. Yani eviniz olmamasından her türlü daha iyi olduğu kesin bunun.
Evet, yani öyle diyelim.
Evet. Son olarak bir de yeşil dönüşüme değineyim istiyorsan.
Sanırım
Bu da önemli bir konu.
evet.
Daha az yer kapladığını söyleyebiliriz önceki yıllara göre. Tekrar edeyim, yani Ursula von der Leyen 2019 yılında komisyon başkanı olduğu zaman yeşil dönüşüm kendisinin büyük projesiydi ve bu konuda çok fazla beğeni topladı bu projesiyle beraber.
Hı hı.
Fakat bu sefer konuşmasında daha az yer kapladığını gördük. Daha fazla jeopolitik, güvenlik, savaş, Rusya, işte Gazze, İsrail bu konulara çok daha fazla değindi. Ticarete çok fazla değindi. Yine orman yangınlarına çok fazla değindi bu sene. Orman yangınları önemli bir yer tuttu.
Hı hı.
Özellikle dekarbonizasyon kelimesinin daha az kullanıldığını gördük ki bu şu yüzden önemli. Yakın zamanda Avrupa bir 2040 iklim hedefleri paylaşacak ve bu konuda da şimdiden çok fazla Avrupa'daki daha yeşil gruplar, işte Yeşil Parti içerisinden olsun, sivil toplum kuruluşları içerisinden olsun ya da düşünce kuruluşları içerisinden olsun bu 2040 planı ile ilgili çok fazla eleştiri gelmeye başladı. Biliyorsunuz COP30 olacak yakın zamanda Belem'de, Brezilya'da. Ondan önce Avrupa Birliği'nin bir 2035 haritası da ulusal hedefler yayınlaması da gerekiyor. Bütün bu bağlamda da aslında Baktığımız zaman gittikçe dekarbonizasyon hedefinden Avrupa'nın biraz adım adım biraz daha uzaklaştığını söyleyebiliriz ki zaten Avrupa Parlamentosu'nun yeni kompozisyonunda da milletvekillerinin ya da sağ partilerin önceliğinde iklim değişikliği yok gibi gözüküyor. Mesela bir örnek verecek olursam çelik sektöründe rekabetten bahsetti.
Gözüküyor.
Çelik sektörünü rekabetten korumak gerektiğinden bahsetti. Özellikle başka ülkelere karşı, Çin gibi ülkelere karşı. Fakat çelik sektörünün dekarbonize edilmesinden bahsetmedi mesela. Ya bu da mesela benim geçenlerde okuduğum bir makalede yine tartışılan konulardan bir tanesiydi. Bu şekilde söyleyebilirim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ahmetcan Uzlaşık bizlere Brüksel'den aktardı.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Son gelişmeleri yine kendisinden almaya devam edeceğiz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.